Evet abi, şurada biliyorsunuz selektör var. Bakayım. Evet. Bakayım. Evet, bakın çakıyor, nasıl çakıyor ama. Çok güzel. Selektör baya güzel. Arkadaşlar. Burada elden uzun kısa yapabiliyorsunuz bakın. Burada sağ sol sinyal. Kornası da böyle. Kornası da gayet güzel, hoşuma gitti. Burada abi kesici var biliyorsunuz. Elektrik kesiyor. Burada marş düğmesi. Bu neydi ya? Ya burada bir şey yok. Bu dörtlü sinyal. Kapatayım. Bir de abi şu bagaj içinde. Şu arka bagajı açayım. Evet, açtım. Bagaj içinde. Evet abi, bagaj bayağı kirli ya. Temizleyemiyorum. Şurada bakın elektriği kesiyor burası. Uzun zaman kullanmadığınız zaman elektriği kapatırsınız. Bakın şimdi çalıştı. Yani akünün hani bitmemesi için güzel düşünmüşler. Şöyle biliyorsunuz burada benzin kapağı gayet kaliteli. Abi benzin kaliteli bir kapak yapmışlar. Şöyle kapanıyor işte. Kapandı. Burası yani ufak bir kasları alabilir. Çift koruma taktım abi. Koltukları gayet çok kaliteli bir şey. Hani kedilerden korumak için. Altta bir tane var, şu var. Bir de üstüne de şunu taktım. Koltuğa bir şey olmasın yani. Şimdi bu iki bin yirmi beş model. Şöyle kapat. Kapandı mı? Evet, kapandı. Abi şunları taktırdım bir de. Bilmiyorum fiyatını unuttum valla. G P'den aldım. Şurayı koruması amaçlı. İnerken binerken biliyorsunuz. Burayı çizebiliyorsunuz. Ha şurada da bir bak var. Bu ne, bu nasıl açılıyor diye. Unuttum valla. Heh, böyle. Ha, burası bakın. Gayet güzel. Burada tabii şarj. Telefonumuzu burada şarj edebiliyorsunuz. Ama ben göremiyorum. İçerisi bayağı karanlık. İşte şarj etmedim. Gerek de duymadım. Kısa mesafelerde kullandığım için. Uzun mesafeye zaten diğer motorumla gidiyorum. Yalnız ha, bu sepeti taktırdım abi. G P'den.
Yani çok memnunum. Hani şehir içinde iyi oluyor. Şehir dışında motoru sallıyor abi. Onu söyleyeyim. Yani rüzgarda bayağı etkiliyor motoru. Ama şehir içinde bakkala, markete, şuraya buraya doldur evine götür abi. Bu iyi oluyor. Amortisörden ben memnunum abi. Tek kişi biliyorum. Amortisörü görüyorsunuz. Ayarlı amortisörler gayet başarılı. Abi şimdi bunda direction control da var biliyorsunuz. A B S'nin arka direction control var. Tekerlekte ne kadar yani faydası olur bilmiyorum. İyi, bence iyi olmuş. Fena değil yani. Başka motordan abi arka lambalar çok güzel. Biliyorsunuz hepsi led. Gayet kullanışlı. Güzel. Ben bir aydınlatmaları çok hoşuma gitti. Burada da bir kedi gözü var işte. Egzozu gayet güzel. Çok yakışıklı yapmışlar. Şuraya oturayım. Şurada bak var. Daha güzel anlatırım herhalde. Abi su soğutma var tabi. Biliyorsunuz. Soğutmanın yani çok faydası var. Bir de biliyorsunuz seramik kaplama, seramik kaplama değil de seramik alaşımlı bir maden var. Motor şişmiyor, hararet de yapmıyor. Yani o yüzden motoruna yani söylenecek bir şey yok. Abi motor güzel motor. Keşke gençliğimde elime geçseydi. altmış altı yaşındayım. Geç oldu ama temiz oldu, boşver. Abi göstergede biliyorsunuz, göstergede çıktım şöyle. Çok şeyler var. Şöyle açayım. Abi şu benzin göstergesi, şu devir göstergesi, bu kilometre. Burada hararet lambası var. Tabi bu harareti, hararet yaparsa bu yanıyor. Şimdi trip metre, saat, ne bileyim, direction kontrolü gösteriyor, yağ gösterir. Bir de bakım sürelerini gösterir. Kilometre ikaz eder, bakım geldiği an. Yani ekranda fena değil. Güzel. Tek tek dikdörtgen olsaydı daha mı iyiydi? Bilmiyorum valla. Bu da güzel.
Abi motor güzel motor ya. Yalnız bu iki bin yirmi beş model. Bunda traction control var. Daha eskilerinde yok traction control. İyi, ben şanslımışım. Bir arkadaşımın tavsiyesi, tavsiyesi üzerine aldım zaten. Şimdi motorda yıllarca ben de yıllarca motor kullandım ama yeni teknolojiyi pek bilmiyordum. Yavaş yavaş öğreniyorum. Şimdi yeni teknoloji gençler daha iyi biliyor. Eskiden bir şey yok. Abi bir devir saati vardı. Bir de kilometre hızı gösteri. Başka da bir şey yoktu. Şimdi çok şeyler koymuşlar. Hatta bunda da keşke navigasyon buraya aksatabilseydik çok güzel olurdu ama navigasyon da abi her yere, arabamda var işte. Hep yanlış yere götürüyor. Vallahi billahi kayboluyoruz anasını satayım. Yanlış yollara sokuyor bizi. Bilmiyorum navigasyonda neden böyle oldu onu bilmiyorum. Abi motorda söyleyeceklerim, anlatacaklarım hemen hemen bu kadar. Başka aklıma gelen bir şey var mı? Düşünüyorum da. Bir de abi şu yelekleri giyin. Bakın şu yelekleri giyin. Biz buraya kulüp çek, sim, kan grubu yazdırdık. Bize gece görünür olması olmak çok önemli. Görünür olacaksın. Yani siz görüyorsunuz ama onlar sizi görüyor mu? Bir de o var yani. Fosforlu yelek olduğu zaman sizi daha çok görebiliyorlar. Hani kazayı, kaza yüzdesini azaltmış oluyoruz. Bir de arkadaşlar şu botları giymeye bakın. Bot, kalın bot olsun bence. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu bileği koruyor, ayağı koruyor. Bir de tam ekipmanlarım da var ama hava çok sıcak, şimdi giymedim. Motoru bir de şöyle çekeyim. Terletiyor fazla ekipman da olduğu zaman. Gerçi yazlık kışlık da var ama üşeniyoruz abi kısa mesafede de giymeyi.